Güzel dostlarım merhaba. Sigarayı bıraktıktan sonra 24 gün geçti. Koca 24 gün. Hemen size 24 gün özetini vereyim dostlar. 3. 5. hatta 6. günden sonra biyolojik bağımlılık bitiyor. Yani canın sigara istiyor ama her zaman istemiyor. 10. 15. günde alışkanlıklar seni çok zorluyor. Böyle bir Türk kahvesi geliyor. Yanına sigara arıyorsun. Hüzünleniyorsun. Birini özlüyorsun. Yine aklına sigara geliyor. Ve sonra 24, 20, 25. gün arası sigaran, isteğin ve alışkanlıkların tamamen bitiyor dersem yalan olur. Muhtemelen ömür boyu sürecek. Ama nefesim açıldı. Hani sigara içmediğime göre daha az gerginim, daha az sinirliyim. Sinirim, gerginliğim gitti bildiğin. Normalde yarım saat sigara içmeseydim insanları kırar, döker, üzerdim. Ama şu an pamuk gibi oldum çok şükür. İlk başta biraz gergindim tabii. İlk 3-5 gün kimse bana bir şey demesin, kimse benimle konuşmasın istemiyordum. Ve koku alabiliyorum. Yemeklerden tat alabiliyorum. Ha, çok mutluyum sigarasızlık, sigara içtiğim duruma göre dersem yalan olur. O insanın kendinde biter. Ama emin olun daha iyiyim. Daha sağlıklıyım. Rabbime şükürler olsun. Darısı sizlere dostlarım. Hoşça kalın.